Saygıdeğer katılımcılar, değerli konuklar ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutlayan herkes. Bugün 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını gurur ve coşku içinde kutlamak için bir aradayız. Bu sadece Türkiye için değil, aynı zamanda tüm dünya için büyük bir kilometre taşıdır. Türkiye Cumhuriyeti, bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin simgesi olmuş, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi hayata geçirilmesinin bir örneği haline gelmiştir. Bugün bu özel günün anlamını daha derinlemesine kavramak ve ilkeyi kutlamak için bir aradayız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki devrimler Türkiye'yi bir dönüşümün merkezi haline getirdi. Eğitimdeki devrim, laiklik ilkesi, hukuk reformları, kadın hakları, ekonomik kalkınma ve daha birçok alandaki değişimler Türkiye'yi çağdaş bir ulus haline getirmeyi amaçlıyordu. Bu dönüşümler yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini hayata geçirmenin temellerini atmıştır. Türkiye, barışın ve uluslararası işbirliğinin bir savunucusu olarak ön plana çıkmıştır.
Ancak bu ilkeyi sadece kutlamakla yetinmek yerine yaşam biçimimiz haline getirmemiz gerekiyor. Geleceğin liderleri olarak, gençler olarak bu mirası sürdürme ve daha da güçlendirme sorumluluğunu taşıyoruz. Eğitim ve özgür düşünce, uluslararası işbirliği, dünya barışının temel taşlarıdır. Gençler olarak barışın ve sulhün kahramanları olmaya adanmış bireyler olarak dünya sahnesinde yer almalıyız.
Kadınlar, toplumun temel direği olarak Atatürk devrimlerinin bir sonucu olarak elde ettiğiniz hakları koruma ve genişletme göreviniz var. Kadın hakları, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin temel taşlarından biridir. Kadınların güçlenmesi, toplumların güçlenmesi anlamına gelir. Kadınların katılımı, barışın ve adaletin inşasında kritik bir rol oynar.
Bugün dünya birçok zorluğun üstesinden gelmeye çalışıyor. İklim değişikliği, hayat pahalılığı, eşitsizlik, salgın hastalıklar ve uluslararası çatışmalar gibi sorunlarla karşı karşıyayız. Ukrayna ve Filistin'de devam eden savaşlar, barışın ve sulhün mücadelesini gösteren acı bir hatırlatıcıdır. Bu çatışmalar masum sivilleri etkiler, insanları yerinden eder ve barışın ilkesine aykırıdır. Ancak bu zorluklara rağmen yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine olan inancımızı yitirmemeliyiz. Barış ve adalet için mücadeleyi sürdürmeli, çatışmaların sona ermesi için el birliği yapmalıyız.
Sevgili gençler, saygıdeğer kadınlar, değerli yoldaşlar ve Bad Kreuznach Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kıymetli üyeleri. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı sadece bu ülkenin değil, tüm dünya halklarının barış ve uyum ideali için büyük bir umut kaynağıdır. Atatürk'ün devrimleri bu ilkenin güçlenmesine hizmet etmektedir.
El birliğiyle daha adil, barış dolu ve eşit bir dünyanın temellerini atmaya devam edelim. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini yürekten benimsememiz, dünya çapındaki çatışmaların sona erdirilmesi için önemlidir. 29 Ekim 2023'ün barış ve adaletin simgesi olmasını dileyerek sözlerimi sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.